Trump'ın aslında bir planı var. Biz burada aslında söverek başladık Trump'a. Neden böyle yapıyor? Piyasaları alaşağı ediyor. Ayı mı geldi? Piyasaları mahvetti. Bir daha dönmeyeceğiz mi falan derken gün geçtikçe, veriler geldikçe, geniş pencereden piyasalara baktıkça biraz daha anlaşılır şeyleri görmeye başladık. Bu hafta enflasyon verilerini aldık arkadaşlar. Enflasyon verileri beklentinin altında geldi. Çekirdek üfe sıfır nokta üç beklenirken eksi sıfır nokta bir geldi. Yıllık ise üç nokta altı beklenirken üç nokta dört geldi. Bakın enflasyon verileri inanılmaz iyi. Yani bu kadar iyi veri varken piyasa neden gitmiyor? Piyasa neden gitmiyor? Gümrük tarifeleri piyasaları çok fazla korku veriyor. Çünkü ticari belirsizlikler, inatlaşmalar ticari piyasaları durgunluğa itebiliyor. Şu anda en büyük engellerden biri tarife belirsizlikleri ki Trump bunu bilerek yapıyor. Çünkü Trump'ın başta bir planı var. E, ana hedefi Fed'i faiz indirimine daha hızlı yönlendirmek. Ancak A B D'de kurumlar birbirinden bağımsız olduğu için A B D Başkanı Trump bile olsanız ben verilere bakarım diyen bir Fed var. Ve dolayısıyla da Trump'ın istediklerini umursamıyor. Ama Trump Fed'in faiz indirimlerine yaklaşması için aslında Fed'e yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Piyasalar çöktü gibi düşünebilirsiniz. Evet, bir geri çekilme yaşanıyor ancak daha ileri zıplayabilmek için biraz açılmak gerekiyor. Peki Trump ne yapıyor? Kamudaki işten çıkartmalarla A B D'nin giderlerini kısıyor ve aynı zamanda istihdamı zayıflatıyor. Trump'ın ana hedefi dış borcu, yani bu dokuz trilyon borcu olabildiğince düşürmek, daha düşük enflasyon, daha düşük petrol fiyatları, daha düşük faiz oranları, daha az açık harcama, A B D'nin ticaret açığının azalması ve hükümet verimliliğinin artması. Enflasyon düşürmelerinde petrol fiyatlarıyla bunu desteklemek istiyor Trump. Yani petrol buradaki en önemli etkenlerden bir tanesi. Neden? Çünkü petrol fiyatlarının düşmesinde market fiyatları düşüyor, işte ulaşım fiyatları düşüyor, üretici maliyeti, hane halkının maliyeti, her şeyin fiyatı düşüyor. Yani petrolün düşmesi ekonomiyi canlandırır. Peki Trump başa geldiğinden beri petrol yüzde on beş geri çekildi. Yani önemli bir gelişme. Aslında planladığı şeyleri yavaş yavaş yapıyor. Şimdiye kadar dediğim gibi yüzde on beşlik bir düşüş gördük biz. Bu yüzde on beşlik düşüş enflasyonu da düşürdü. Elon Musk'ın Doge aracılığıyla giderleri azaltmak, ticari açığı azaltmak gibi planlamalar var. Trump'ın planı bu şekilde işliyor ve zaten bunu başlarda da seçilmeden önce de söylüyordu. Seçildikten sonra da işte kabineden kişiler de buna destek vererek devam etti. Hatta şöyle de yorumları oldu. Borsaları önemsemiyorum, piyasaları önemsemiyorum. Kısa vadede bazı acılar çekilebilir. Satır aralarına baktığımız zaman ilk günden beri borsalar düşecek, piyasalar çakılacak ama bu bir geçici süreçtir. A B D'nin daha güçlü olması, daha düşük enflasyona varması ve daha güçlü bir piyasaların yükselişi için bu acıya katlanacağız şeklinde yorumları var. Hatta Elon Musk'ın da Tesla'nın hisseleri çok düştüğü bir günde işte bununla alakalı bir tweet'i alınlayıp uzun vadede her şey daha iyi olacak, bunun için bu fiyatlar düşüyor şeklinde yorumları olmuştu.